Kolajen nedir? Genel olarak cilt sağlığı ile özdeşleşen bir kavram olan kolajen, esasen vücudun hemen her noktasında etkili olan ve son derece önem arz eden bir protein türüdür. Kolajen, vücutta yer alan fibroblastlar ve hücreler tarafından meydana getirilen bir protein türüdür. Bu protein türünün temel görevi ise hem kemik hem de kasları bir arada tutmak, cildin elastikiyetini arttırmaktır. Genel olarak dokularımızın yüzde sekseninin kolajenden meydana geldiği bilinmektedir. Özellikle yirmi beş yaşından sonra her sene yüzde bir oranında kolajen kaybı yaşandığını, kırk yaşına gelindiğinde ise genel kolajen kaybının ortalama yüzde on beş yüzde yirmilere çıktığını söylemek yanlış olmayacaktır. Bu ise vücutta ortaya çıkan kırışıklıkların, sarkmaların en temel nedenidir. Bu proteinin temel işlevi ise bağ dokusunu güçlendirmek ve vücutta yer alan bütün dokuların bir arada tutulmasını sağlamaktır. Öyle ki vücudun bağ dokusunun yüzde sekseni kolajenden meydana gelmektedir. beş maddede kolajenin faydaları. Yaşlanma belirtilerini azaltır. Özellikle yaşlanma ile birlikte azalan kolajen takviyesi cildin elastik yapısını kaybetmesine sebep olur. Elastikiyetini kaybeden bir cilt ise kırışır, sarkar. Oysa kolajen takviyesi ile cildin esnekliği artar. Bununla birlikte cilt daha parlak, nemli ve canlı bir görüntüye kavuşur. Selülit görüntüsünü azaltır. Yine yaşlanmanın bir sonucu olarak selülitler ortaya çıkar. Kolajen ise deri dokusunun iyileşmesini ve sıkılaşmasını sağlar. Bu sayede selülit görüntüsü giderilmiş, hafifletilmiş olur. Saç sağlığını destekler. Kolajen yalnızca ciltte değil, saçın yapısında da bulunur. Bulunur. Öncelikli olarak saç köklerinin güçlenmesini sağlayan kolajen, yeni saç oluşumunu da destekler. Bununla birlikte serbest radikallerle mücadele ederek saç köklerinin oksijen almasını sağlar. Böylelikle saçlarda meydana gelen kırılmalar, yıpranmalar ve cansız görüntü giderilmiş olur. Kemikleri güçlendirir. Ciltte olduğu gibi kemiklerde de kolajen bulunur. Kolajen miktarının artması ise daha sağlam bir kemik yapısının ortaya çıkmasını sağlar. Özellikle kolajen eksikliği nedeniyle kemiklerde meydana gelen kırılganlık bu sayede giderilmiş olur. Kas kütlesini destekler. Vücudumuzda yer alan kasların yüzde bir ile on oranındaki kısmı kolajen proteinlerinden meydana gelir. Bu proteinler ise kasların güçlenmesini ve sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekler. Kolajen takviyeleri ise çeşitli sebeplere bağlı olarak meydana kayıplarını önler. Bununla birlikte yağ yakımını da destekler.